Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye bir olay anlatır. Yolda giderken bir adam aşırı derecede susar, arar tarar, etrafta bir kuyu bulur ve o kuyuya iner, su içer ve oradan çıkar. Çıktıktan sonra bir de bakar ki hemen yanı başında bir köpek var. Köpek susuzluktan adeta dilleri dışarı sarkmış ve etrafta böyle taşları yalıyor. Adam bu hale üzülür ve hemen tekrar kuyuya iner. Der ki tıpkı benim gibi bu köpek de çok susamış. Ayağında o zamanlarda çarığını çıkarır, suyla doldurur ve köpeği güzel bir şekilde sular. Allah Resulü, Allah Celle Celaluhu köpeğe yapmış olduğu bu iyilikten dolayı Allah onun günahlarını bağışladı ve o kulundan razı oldu müjdesini verir sahabeye. Sahabe der ki ey Allah'ın Resulü, köpeğe yapılan iyilikte de mi böyle sevap olur deyince Peygamber Efendimiz Allah'ın yarattığı her canlıya yapılan iyilikte böyle sevap vardır buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz bir müjde daha vermiş yine. Bir insan yolda giderken bir çalıya, çırpıya, bir nesneye denk gelir ve belki bu insanlara zarar verir düşüncesiyle o nesneyi yoldan kaldırır, atar. Allah Resulü, Allah Celle Celaluhu insanın o ulvi düşüncesi nedeniyle Cenab-ı Zülcelal Hazretleri o kimseyi affetti ve bağışladı müjdesini vermiştir. Yaptığımız her iş, iyilikler, güzellikler, iyi niyetler adına yaptığımızda Allah katında elbette ki bir karşılığı, belki çok önemli bir karşılığı var. Bizim belki çok önemsemediğimiz, çok fazla önemli görmediğimiz bir konu, işte bir insanın köpeğe su vererek günahlarının affedilmesi gibi bizim affımıza vesile olabilir. Yine Rabbimiz ayeti kerimede Estağfirullah وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Allah için ne yaparsanız, ne ederseniz, ne güzelliği işlerseniz Allah onu bilir, görür ve bizim sevaphanemize bu güzelliklerden yazılır, kaydedilir. Mevla Celle Celaluhu iyilik yapan, güzellik yapan, sevabı bol olan bu sevaplarının mükafatını da inşallah huzurullah'ta alacak olan kullarından eylesin hepimizi.